Ambar Deresi'ndeki yürüyüşümüzden sonra artık dönüşe geçmiştim. Burada tam İvriz kasabasının ve İvriz Kaya Anıtı'nın üzerindeki tepede bir kale kalıntısı var. Bu kale kalıntısı hakkında bir bilgi bulamamıştım. Bu çekimden sonra eğer yeni bir bilgi bulursam buraya ekleyeceğim. Şu anda aslında çevresine göre çok yüksekte olmayan bir yerde. Bakın çevresinde çok daha yüksek kayalıklar, zirveler var. Fakat İvriz Kaya Anıtı'na yakın olduğundan dolayı muhtemelen Hititlerden beri müstahkem mevki olarak kullanılmış bir yer olduğunu düşünüyorum. Çünkü İvriz Kaya Anıtı'nın çevresinde çok sayıda yine Hitit anıtı ve Hitit eserleri ele geçti. Tabii ki bunun yanında burada bir Hitit yerleşimi de vardı. Tabii daha sonraki dönemlerde yine Ambar Deresi'ndeki Kızlar, Oğlanlar Sarayı olarak adlandırılan manastır kompleksi var. Bizans dönemine ait. Bu da yine Bizans döneminde de kullanılmış olabilir. Buradaki bir Bizans yerleşimini korumak için. Şu anda bize bakan taraftaki sur duvarlarının bir kısmı korunmuş. En azından uzaktan belli olabiliyor. Diğer tarafta temeller var. Daha az görünürde bir kalıntısı var. Orada da bir 2-3 sıra bir duvar var. Diğer taraflarında ise uçurum olduğundan dolayı sur yapılmaya gerek duyulmamış. Burası ufak bir karakol şeklinde bir yerleşim. Yakından bakalım isterseniz. Evet. Tepedeki duvarların eteklerine kadar geldim. Çok muntazam olmayan taşlarla yapılmış. Anakaya doğal taş üzerine kurulmuş. Burada su kaynaklarına yakın olmasından dolayı burasını tercih edildiğini düşünüyorum. Dediğim gibi daha yüksek yerler tercih edilmemiş. Bu da Bizans dönemi karakterini taşıyan bir duvar. Evet, çıktım. Arka taraftan da böyle gözüküyor. Burada bir köşe yapmış duvarlar. Bu taşları Defineciler mi bu hale getirdi? Yoksa köylüler buradan taş söküp evlerinde kullandı. Bu yüzden mi yıkıldı? Bilmiyorum. Fakat doğal olarak yıkıldığını sanmıyorum. Muhtemelen buradan taş alındı eski dönemlerde. Evet, şu kesimde de duvarlar var. Bir de o tarafa doğru gidelim. Kalenin içinde sanki yerleşim yokmuş gibi, her yeri kayalık. Hiçbir düzlük yerleşim yok neredeyse. Fakat buraya bir yapı yapılmış zamanda. Daha sonra da bunlar yıkılmış. Bakın burası bir tünel gibi bir bina varmış. Taşlar yıkılmış. Devam ediyormuş. Sadece şu kısmı kalmış. Bu kısmı da oymuşlar. Muhtemelen defineciler kazdı orayı. Aslında orası bir girinti değilmiş. Burada dört köşeli bir bina varmış. Buradaki askerlerin kaldığı, yemek yediği vesaire bir yer olabilir. Yine şu tarafta da duvarlar var. Karşıda bir kayalık var. Kayalıkta bir in var. Bakın. Kalenin içinde ve dış eteklerinde böyle kiremitler var. Süsleme vesaire yok. Kaba yapılmış testi parçaları var. Evet, kalenin İvriz kasabasına bakan tarafı tamamen uçurum. Bakın. O yüzden buraya zaten sur duvarı vesaire de yapılmamış. Zaten yerleşime de uygun değil. Evet, burası muhtemelen Toroslardan gelebilecek tehlikeleri gözetlemek için ve şu gördüğünüz vadiyi kontrol altına almak için yapılmış bir kale ya da kalecik. Bakalım, belki bir gün kazı olursa gerçekler ortaya çıkar. Hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere.